Bismillahirrahmanirrahim. Duygusuzca ve doygu kelimelerine bakacağız. Normalde duygu derken ve duygu da duymaktan türediği için duy kelimesi akla t harfi getiriyor. Fakat doymakla duymayı karıştırmamak için O sesi U sesinden daha kalın olduğu için t'yı doy kelimesine, dalı duy kelimesine uyguluyoruz. Duygusuzca. Kök duymaktan gelir ve dalla yazıyoruz. Duy. Duygu bir kelime olduğu için bu şekilde gayın yazılacak. Kalınlık olduğu için gayınla duygu. Sız, suz ekleri bu şekilde yazılıyordu. C, C eki bu şekilde yazılıyor. Ve birleştirilmiş hali duygusuzca. Duygusuzca. Doygu da doymaktan türeyen bir kelime. Doymaktan doygu. Doygu. Yeni bir isim oluştu. İsterdim. Kök istemek. Geniş zaman eki olan R'yi almış. İster. Dim derken hem D eki ve M ekini almış. Burada hep yeni birleşmeler olacak. İstemek kelimesi bir kelimenin son harfi E ise ve bu bir fiil ise R harfini aldığı zaman buradaki H'yi düşürüyorduk. Hatırlıyorsanız kelime kökünün bozulduğu istisna yerlerden birisi. Bir fiilin son harfi E sesini veren H sesiyle bitiyorsa ve devamında R ekini alıyorsa H harfi düşüyordu. Yani şu şekilde yazmayacağız. İster derken böyle yazmayacağız. H düşecek. İster. D eki M ekini aldı mı? Dim. Biz dim dım düm dumları nasıl yazacakmışız? Y'siz yazacağız. Doğru yazım burada. İçindeyim. Kelime kökü iç. Böyle yazılır. İçi, için, içinde. Ne demiştik? Yım yım yum yumlar yem yim olarak yazılıyor. Düz halde yazdığımız zaman içindeyim. Şuradaki y. Düşen y meselesini hatırlayalım. Buradaki y en başta kökte mi ekte mi? Kökte ise zaten silinmez. Ama ekte ise silinme ihtimali var demektir. İç, içi, içindeyim. Evet, kelime kökünden hariç olduğu için eklerde. Ekteki olan bir y'yi ne yapabilirdik? Düşme ihtimali var. Peki düşebilen bir y miydi bu? Hani kilimici, kilimci diyorduk. Kilimcinin y'sinden mi? Hayır. Düşebilen y, tek olan y. İç, içi. Tek olan düşebilen y. Bir önceki harfe bakıyorduk. Birleşen ise hemen siliyorduk ki Ç harfi birleşen harfi olduğu için buradaki y'yi ne yapacağız? Düşüreceğiz. İçindeyim.